Ne dedik? Milletimizin derdiyle dertleneceğiz, derdini çözmeye geliyoruz. Esnafımızın derdini, sıkıntılarını dinledik.
Yeniden Refah Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Avukat Adem Güney, yabancılar pazarı esnafı ile bir araya gelerek taleplerini dinledi, destek istedi.
Ee,
Değişim zamanı inşallah değişecek.
değişimi bu sefer refahla yapalım diyoruz.
Aynen. Aynen. Aynı şeyleri düşünüyoruz biz de arkanızdayız.
Belki bu sefer refah der miyiz?
Başkanım, bu sefer evet diyeceğiz büyük bir ihtimal çünkü e, yani pazarla alakalı çok büyük sıkıntılarımız var.
Destek bizden, hizmet sizden başkanım. Yani biraz önce de zaten dile getirdik bazı şeyleri de.
Allah razı olsun. Esnafımızın ne derdi var? Onu bizzat müşahede ettik. Özellikle işgaliye konusunda e, esnafımız biraz dertli. Hatta işlerinin düşük olması, belediyenin buraya gerekli özeni, dikkati göstermemesi, çatılarında yer alan güneş panellerinden istifade edememeleri, elektrik ve su noktasında bayağı şikayetleri oldu.
Adem Güney, Samsun'un en büyük problemlerinden birinin de su olduğunu belirterek Türkiye'nin en pahalı suyunu Samsun kullanıyor dedi.
Türkiye'nin en sulak bölgelerinden bir bölgesinde yaşıyoruz. E, suyun bol olduğu, göllerin, ırmakların Karadeniz'e döküldüğü bir yerdeyiz. Kızılırmak, Yeşilırmak deltaları, gölleri mevcut. Ne hikmetse suyun bol olduğu bu memlekette Türkiye'nin en pahalı suyunu tüketiyoruz, içiyoruz.
Güney yaptığı açıklamada Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu takdirde suyun fiyatını yüzde elli indireceklerini söyledi.
Gelir gelmez yapacağımız ilk icraatlardan birisi suyu yüzde elli ucuzlatacağız. Suyumuz bol ama vatandaşımız suyu kullanırken ürkerek, korkarak kullanıyor. Bu korku rejimini yıkacağız inşallah.
Seçim çalışmalarına hız kesmeden devam eden Başkan adayı Adem Güney vatandaşlardan destek istedi.
Bu sefer refah der miyiz? <laughs> Eyvallah. Desteğinizi bekliyoruz. Desteğinizi bekliyoruz.
Gönlümüz her zaman yana yani.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Biz Samsun'da yaşıyoruz. Samsun'un sorunları, Samsun'un meseleleri, onun da meselesi, benim de mesele. Yani o sorun yaşıyor, ben yaşamıyor muyum? Ben de yaşıyorum. Yollarımın bozuk olması, ekonominin kötü olması, suyun pahalı olması, onu ne kadar ilgilendiriyorsa beni de o kadar ilgilendiriyor. Empati kurarak meseleleri çözeceğiz, birlikte çözeceğiz dedik. Arkadaşlarımız maalesef biraz karamsar. Siz de ötekiler gibi olursunuz. Siyasilere karşı, belediye başkanlara karşı bir güvensizlik oluşmuş. Tabii bunun birinci müsebbibi siyasilerin gelip gökteki yıldızları vaat etmeleri. Gökteki yıldızlar vaat ediliyor, e, inmiyor aşağı, indiremiyor. Ondan sonra yalancı konumuna, pozisyona düşüyoruz. Biz yapacağımızı söylüyoruz.
Yaparken de diyoruz ki sen de T C vatandaşısın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın, bu ülkenin bir ferdisin, bu imkanlardan faydalanacaksın. Mükellefiyette, vergide, askerlikte hiç ayrı gayrımız yok. Hepimiz koşuyoruz vatanımızı korumaya, devletimize vergimizi ödemeye. Ama hizmet alımı noktasında maalesef bir ayrımcılık, bir ikilik oluyor. İşte oy veren vermeyen. Biz bu ayrımı kaldıracağız. Biz kardeşiz. Senle ben seveceğim, sen de beni seveceksin. Eğer böyle birlik, bütünlük içerisinde olursak, birlikte sorunları çözme iradesi olursa, ben inanıyorum ki Samsun'da hiçbir problem çözümsüz kalmayacak. Sorunları birlikte çözeceğiz.